Herkese selam millet, ben karşınızda NUCA. Bugün sizlerle beraber bot lane'de şu an şu metanın en güçlü supportlarından birisi olan SERAPHINE oynayacağız. Çok eğlenceli bir maç olacağına eminim. Hadi hep beraber oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Support itemi kasmayacağım. Tamamen bu oyunda kasacağım itemler A P itemleri olacak. Büyücü itemleri. Zaten SERAPHINE müthiş güçlü bir çar. Umarım A F K değildir.
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Evet arkadaşlar. Burada bir invade yedik. Girme.
Eğlenmeye can atıyorum.
Girme. Hiç gerek yok. Çalarız. Nasıl çalacağız bunu? Şuradan.
Hey, şarkını söyleyeyim mi? Tempo hüzünle düşmezse neşeyle yükselmez.
Çalamadım ama en azından şey aldım. Ee, Smite'ını aldım. Zaten Smite varken çalmak da pek mantıklı değil. Bence çok iyi yani hani.
Tökezlemiyorum ama düşünce daha çok acıtıyor. Hayır demem.
Bir iki level olayım da siz bekleyin ya.
Işık üzerinde. Şarkılarını saklayamaz insan.
Adamlar öldü bile moruk. Oh shit.
Herkes sesini duyurmak için savaşır, ben dinlemek için.
Hadi be. Bir iki level olsak arkadaşlar var ya, direktmen tek. Tamam.
İyi izle.
Ay, umarım bunca müziğin içinde kaybolmam.
O M F'nin gitmesini istemiyorum. Ya bak işte. LoL'ün bu tür şeylerinden nefret ediyorum.
Seni hep dinlemezler ama bu susmak için bir sebep değil. Yüksel!
Şöyle bir de düz vuruşun pasifini. Tamam, sen de bir base'e git gel.
Gösteriye gel ama mesajı kaçırma.
Gösteriye gel ama mesajı kaçırma. Hayır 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 hayır. Tamam, şifalarını aldık.
Adımlar her ritme karışsın.
Oo, sesi güzelmiş bizim Seraphine'in. Normalde ben hep şey yaparım böyle, hani video olmadığı için sesleri falan kısıyorum müzik dinleyerek. Ya get şuradan get. Skill için manam kalmadı ki.
Başka sesleri duymak kendini duymaktan daha kolay.
Bak işte skill'e mana kalmadı. Ben bir B atıp geleyim be. İlla zorlayacak.
Enerjiniz harikaydı. Hepinize teşekkür.
Neyse, bunlar kule altında kitlerse.
Biraz olsun yaralıydı.
Oh shit.
Otur aşağı ve dinle.
Hayır, yanlış adama attım Ignite'ı.
Beni şarkı sözleriyle
Diğeri sıçra atınca ona kaldı Ignite. Neyse, umarım alır. Geliyorum geliyorum diyecektim, iyi o da bıraktı. İyi ya. En azından yanımızdaki adam düzgün oynuyor.
geldik. Tek içimden geldiği gibi.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldik lane'imize. Aa bak, öldürdün. Bir tık öldüm be kardeş.
İlham kaynağı vardır. Benimki
Şimdi devam devam devam. Oo, Udrijim aldı güzelim ejderi. Şöyle kitleyelim. Tamamdır. Şuradan da şunu.
müziğin gücüyle dimdik dur.
Alırdık aslında. Yasuo, Yasuo. Ya aslında Yasuo'yu çalmak için yapmamıştım bunu ama.
Sesimdeki dünyalara kulak ver.
Ya çık işte kardeş.
Sahne senin.
Oğlum çık ya, gebereceksin ya.
Acaba kafamın dışında
Skillim yok, bir şeyim yok.
ve dört.
<laughs> Ne kadar basit aldı onu. Yani arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki takım farkı falan filan ama yani biz de kötü değiliz. bir sıfır beş yani. Şöyle bir de can verelim adama. Abi Seraphine çok güzel ya. Can veriyor, stun atıyor, hayvan gibi hasarı var. Hani daha ne? Oy, Yasuo gelmiş.
İstesem bile ritmi kaçıramam.
Şu an alamaz gerçi. Ignite vesaire de var, alırız belki. Hemen B atıp geliyoruz.
Hepinize teşekkür bir parçam yaptım.
Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Şöyle bir hızlandırma verelim. İşte ultimiz açıldı. Tamamdır. Kardeş almayacak mısın ya? Abi. Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Eğer ölmez isen kayısıcım, şey dönmez isen bunları burada zorlarız.
Ve tempo.
Yani şuna bak, A D C'ye verdiğimiz hasara bak ya. Daha itemim bile yok.
Yansıma kendinin değilse
Çekemezsin. Gel. Gel. Şimdi Kayn var diye böyle bir şey yapıyorum. Yoksa yapmam.
pür dikkat seyret. Nefes nefese kaldım ay.
Kayn işe yaramadı maalesef. Sen bir orada kal. Yani şimdi Yasuo yok ama Yasuo yok arkadaşlar. Duymuyorlar gerçi. Bir an kendimi Valorant'ta sandım. Orada takım sohbeti var ya. Ya gelin be, bekler ya, neyse. Ben kendime can basayım da. Kuleyi salın bari. Kuleyi salın. Taşıyacağım sizi, taşıyacağım sizi. Ee, aslında mana dolduralım.
Sonuna geldik. Tekrar görüşeceğiz.
Öyleye gideriz arkadaşlar.
Korkusu mu?
Çok sağ ol.
Gel. Ya gel kuleyi alırız ya.
Sıradaki dörtlüye eşlik edecek var mı? Otur aşağı ve dinle. Dünya duysun bu sesi.
Oha. Yine olmadı. Ama bu sefer oldu. Hey. No.
Bir daha, bir daha. Bu sahnede çok tökezlemiyorum. Ama düşünce daha çok acıtıyor.
<laughs>
Öptüm.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine öldürülemedik ya. Base atıp geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar, Kayısacığım keşke bir tık çıksaydım be. Ölmemen daha iyiydi biliyor musun hani.
Duyamıyorum.
Neyse ki ilk kule bende büyük ihtimalle. Üzülmüyorum çünkü abi taşıyorum ben hani cidden.
Dikkat seyret.
Oyun sonu hasara bakın. Ondan sonra çıkın işte diğer muhabbetlere bakın.
Kendini dinle.
<laughs> Bu adam daha yeni ölmedi mi ya? Neyse. Kuleyi tek başıma alamayacağım belli oldu.
Belki de dünya bana henüz hazır değil.
Gel buraya canım benim.
Dert değil benim.
Gel buraya canım benim. Canım benim. Ye şunu. Yemedi. Şimdi bir skill daha kullanayım. Can dolduracağım.
Beni şarkı sözlerimle karıştırma.
Şöyle bir can dolduralım. Bu arada biz bu adamları alırız ya. Bir E açılsın da şunlara bir ulti çakayım.
Bu sizin için.
Ah be, ilk kule kaçtı.
Başka sesleri duymak, kendini duymaktan daha kolay.
Aldık tabii ki. Yani kuleyi de ben alayım bir zahmet değil mi? Ve atıp geliyoruz dostlar.
Piltover'da yeni fikir yeni, yedi eski fikrin karışımıdır derler. Benim şarkılarım da biraz öyle. Otur aşağı ve dinle.
Herkes sesini duyurmak için savaşır, ben dinlemek için. Ve tempo.
Evet dostlar, o kadar gerildim ki o an konuşamadım.
Ben bile.
Affınıza sığınıyorum, kusuruma bakmayın. Geliyorum geliyorum. Kaçmış.
Sesime gel.
Ölür mü? Ölür mü? Tamam, W basacaktım eğer ölecek olsa. <laughs> Dur.
Yüksel. Dinlediğim her kalp biraz olsun yaralıydı.
Geliyorum.
Oraya geliyorum.
Bana gel, bana gel.
Kaçmaya başlayın.
Bebeğim bana gelseydin başta Kayn.
Konserin olmasın.
Hiç bu sıkıntıları yaşamazdın.
Gösteriye gel ama mesajı kaçırma.
Şimdi şuradan da bir red çalmamız yok mu ya?
Bir dahaki sefere hepinizi sahneye bekliyorum.
Ya abicim gel de redini al hadi ya. Adam M F'ye laf ediyor Swain. Ama bir support, aa, lanet olsun, bir support olarak hiçbir işe yaramıyor. Dostum bekle. Dostum, dostum, dostum. Ulti at kaç bu tarafa, ulti at kaç bu tarafa, ulti at kaç bu tarafa.
Şimdi sen parla.
Ah be, orada bir üçte üçüm vardı.
Dinlediğim hayranlarım.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldik.
Otur aşağı ve dinle. Kaosun ritmini bulmam lazım.
Gel buraya. Şöyle iki kere ye şunu.
Nefes nefese kaldım ay.
Oo, bizim skora bak. Gel buraya.
Dünya duysun bu sesi. Rüyalarımda bile şarkı söylüyorlar.
Lanet olsun, az daha ölecektik. Yani dostlarım, demin de birkaç kere öldük ama yapacak bir şey yok. Biz support'uz zaten biliyorsunuz ama şunu anlamadım. Bu Riot'un yaptığı hani destek olarak yapılmış büyücü şampiyonlar niye bu kadar güçlü?
Adımlar her ritme
Hani Zyra olsun, Lux olsun, büyücü adı altında Morgana olsun. O kadar güçlüler ki.
duyuluyor.
Biraz bir tık böyle eziyoruz falan filan da neyse. Şimdi öyle söyleyemeyeceğim, öyle söyleyince.
Yükselt.
O, o öyle söyleyince gidiyoruz, öyle söyleyince.
Tempo hüzünle düşmezse neşeyle yükselmez.
Gel, gel hadi git. La çık oğlum oradan ya. Baron neden almadık? Uzasın be. Yalnız bir kill daha alırsam, hatta iki kill daha alırsam diyelim. Oyunundaki en iyi K D A'ya sahip olacağım takımdaki. Keşke bu iki stack'te ultiye de şey bir özellik verselerdi ya. Hani farklı kullanmak çok güzel oluyor.
Seyirciyle.
Bir tık, bir tık var ya, bir tık böyle.
On üç. Şarkın kesin Şansı aklıma takılı yokmuş. Kalacak.
Ah be, on üç bu yapmış.
Geldiği gibi.
Orada ben nasıl kill alamadım ona şaşırdım ya. Hani ama cidden abi Seraphine'in bu huyunu seviyorum. Hani Wild Rift'te de olsun, işte bu normalde de olsun, o kadar güçlü yapmışlar ki Hero'yu mükemmel. Bu arada Wild Rift demişken arkadaşlar, hani eğer Wild Rift videoları da görmek isterseniz, ki biliyorsunuz bilmeyeniniz varsa LoL'ün yeni çıkan MOBA oyunu. Eğer isterseniz onu izlemeyi de lütfen hani yorumlara yazın ki ben çekmeyi de düşünüyordum aslında ama sonuçta izlenip izlenmeyeceği bilinmiyor. Onu da yorumlara yazarsanız seviniriz. Dikkate alıyoruz yorumlarınızı. Bunu biliyorsunuz siz de.
Seyret. Aynı anda. Ve tempo.
Abi her şeyi çalıyor. Karakter çok güzel.
Umarım bunca müziğin içinde kaybolmam.
Fazla gitme istersen.
Otur aşağı ve dinle.
Oha.
Seni hep dinlemezler ama bu susmak için bir sebep değil.
Gelen yok mu?
İçin sağ ol. Müzik susmasın.
Alırım dedim ama alamadım ya. Evet arkadaşlar, tekrardan lane'imize gelmiş bulunmaktayız. Ultime çok az kaldı. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hadi biriniz gelin benimle. Benimle gelin benimle. Hayır, hayır, hayır. Çık çık çık.
Bir şarkı saklıyor.
Gördüğüm her şey.
Gel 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 gel.
Dünya duysun bu sesi.
İşte bu ya. Şimdi ya bu yapılır mı ama? Ben kill için yarışıyordum. Adam gitti on altı kill o yaptı. on altı on yedi yapmış lan bir de. Oha. Ben on ikide kaldım ama yapılmaz mı? Hani o yüksek K D A'ya ulaşamadım.
Şimdi kendime geldim. Elin çabuk.
Şöyle bir tane vuralım diyecektim de.
Olmam lazım.
Tamam. Ha ha ha. Kaldın orada kardeş, kusura bakma.
Susturamaz. Ben bile. Pür dikkat seyret.
<laughs> Oh shit. <laughs> Swain'in o sıçrası neydi ya? Allah'ım yarabbim. Millet nasıl hırslanmış bana yalnız var ya. Bunlar çiğ çiğ yerler.
Sahneye bekliyorum. Varken dans et.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Geldik oyunumuza. Ne kadar böyle deşici olduğumuzu görüyorsunuz.
Otur aşağı ve dinle.
Ya yine mi?
Acaba kafamın dışında sesim nasıl duyuluyor?
Bak yine ben alamadım adamı ya. Kill alamıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki sen zaten supportsun. Neden kill alasın? Ama kardeşim oyun zaten bizde hani biliyor musun? Şu bot farkına bakar mısınız?
Müziğin gücüyle dimdik dur.
Şimdi
Yüksel.
Malphite'le ikisi deneyecek bir şeyler ama.
Korkma. Gösteriye gel ama mesajı kaçırma.
Bam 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 bam. Şöyle yapalım, bir cam basalım kendimize. Oh, nema problema dostum. Elim direkt Zhonya'da var ya, hani Malphite ulti attığı anda.
Seyret.
Evet arkadaşlar. Şimdi tamam bak bu adamın on yedi kili var ama gerçi ölümden de kurtulamayacağım. Aynı sayıda ölmüşüz.
Konserin olmasın.
Neyse. Bitirelim bari ya. Hani daha fazla uzatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Bu arada karaktere alan kitle kontrol vermişler. Kefaret vermişler. Her haltı vermişler.
Hani anlamıyorum bu Riot Games çalışanlar ne için yaptı bu karakteri. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanala abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Küçük bir bonus eklemek istiyorum arkadaşlar sonuna. Attığım oyun işte burada dereceli tek çift vesaire görüyorsunuz. Dedim ki ya bir gireyim, bir grafiklere bakayım. Ya bak şuna bak abi, bize en yakın adamın otuz bir K hasarı var. Supportuz ama verdiğimiz hasara bak. İşte biz böyle oynarız. Burada noktalıyorum, kendinize iyi bakın.